Arkadaşlar size e, neydi o? Animasyonu kapatmanın yolunu göstereceğim. İlk böyle animasyonlara bakıyoruz. Gördüğünüz gibi animasyon oluyor ve bunun kapatmasını göstereceğim. İlk çıkıyorsunuz. Sonradan şuraya basıyorsunuz. Bastıktan sonra ayarlara giriyorsunuz ve bin dokuz yüz doksan dokuz yazıyorsunuz. Ee, sonradan e, oradan Format Feature'ye bir şeyler yazıyor. Onun tikini kapatacaksınız. Şöyle. Onun tikini kapatacaksınız. Ve çıkıca-, çıkacaksınız. Ve sileceksiniz benim yaptığım gibi. Evet, böyle. Şimdi geri gireceksiniz Toca Boca'ya. Şöyle. Girdikten sonra bakalım olmuş mu? Ee, şimdi giriyoruz oyuna. Eve geçiyoruz. Eve giriyoruz. Ee, şimdi deneyelim. Bakın böyle görmüş olduğunuz gibi animasyonlar gitmiş. Bakın. Denemeyi unutmayın. Ve like atıp takipte etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.